Evet değerli takipçilerimiz, burası İstiklal Mahallesi, Kahramanmaraş Onikişubat ilçesi. E, saat on altı sıralarında vatandaşı takip eden iş insanı herhalde kendisi. E, burada daha detaylı bilgi alacağız. sekiz dokuz tane kurşun sıkıldı. Nasıl olay gerçekleşti? Tabii ki kendisinden alalım bu bilgileri. Efendim öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olun Tufan Bey. Tufan Bey, biz evimizden çıktık. Bugün pazar saat üç dört gibi e, evden çıktıktan sonra e, bunlar planlamış herhalde ki olayı. Şurada hafiften benim arabanın arkasına değdiriyorlar.
Evet.
Vuruyorlar hafiften. Ben de durmadım. Yani bir şey yok gibisinden durmadım. Durmayınca yine, yine de bir merak ettim insanlık hali. Durdum. Arabadan indim. Çocuk da şu e, beyaz arabanın olduğu yerden bir tane genç bir çocuk çıktı. Geçmiş olsun abi dedi. Şak şak. Ondan sonra bize doğrulttu silahı. Silahı görünce ben hemen şu tarafa kaçtım.
Sen arabayı bırakıp kaçtın.
Evet. Ondan sonra bizim arabaya yedi sekiz tane sıkıyor. Ondan sonra durum bu şekilde böyle devam etti.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Peki husumetli olduğunuz insanlar var mı?
Var, var, var.
Peki bunlarla ilgili şikayette bulundunuz mu?
Var. Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcısından e, son bir haftanın içerisinde iki defa randevu aldım. E, yerinde bulamadım. Başsavcı vekiliyle görüştüm konularla ilgili. Ondan sonra e, siyasi kimlikler var bu işlerde beni tehdit eden. Ondan sonra var husumetli olduğumuz insanlar çok.
Peki bunları e, savcılık soruşturmasından sonra mı açıklayacaksınız?
Yani şu an kimin yaptığı belli olmadığı için zan altında kimseye koymak istemeyiz ama tahmin ediyoruz yaptıran kişiler az çok.
Yani yaptıran hasımlarınız var diyorsunuz yani.
Evet, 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 evet. Savcılığa vereceğim ifadede belirteceğim zaten kişileri.
Öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yani arabanız hareket etmiyor. Şanzıman da bozulmuş galiba.
Yok, bozulmuş, araba gitmiş.
E, kameraman bey şöyle bak, kurşun yaralarını çekelim. Yani
Yani bu üç yıldan beri bir süre gelen bir olay zaten. Yaklaşık üç yıldan beri ben Kahramanmaraş Adliyesi'nden çıkmıyorum. Savcılarla haşır neşir olduk, abi kardeş olduk neredeyse. üç yıldan beri uğraşıyoruz. Durum böyle.
yani e, bir de Tofaş arabaya iki tane isabet etmiş galiba.
Allah yüzüne bakmış adamcağızın da adama da isabet etmiş. Buradan sıkınca işte bana doğru sıkmış. Görüyorsunuz bir kilometre var herhalde. dokuz milimetre çapındaymış.
Bak.
Memur arkadaşlar öyle dedi.
Evet. E, olay yeri inceleme tabii ki gelmiş polis ekiplerimiz aldılar görüntüleri.
Ağır bir silahmış. Evet.
Hepsini e, incelemeyi de yaptılar.
Evet.
Öncelikle e, geçmiş olsun diyoruz. Allah heh.
Biz emniyete gideceğiz. Emniyette gerekli ifadeleri belirteceğiz. Şüphelendiğimiz kişilerden tahmin ediyoruz.
Yani şu isimleri emniyete mi vereceksiniz?
Tabii, tabii aynen. Yani şimdi bu şekilde zan altında koymak istemeyiz kimseyi sonuçta.
Evet, teşekkür. Ee, siz ne işle uğraşıyorsunuz efendim?
Müteahhitlik yapıyoruz. İnşaat sektöründeyiz yıllardır.
Yani ondan dolayı ticari bir husumet mi var acaba?
Ticari husumetlerden ziyade biraz e, bazı insanların e, pisliklerini meydana çıkarttım.
Yoksa
Miras olayları falan vardı. Alacak verecek ilişkilerimiz vardı. Onlardan dolayı.
yani usulsüzlükleri gün
Usulsüzlükler, kanuna, nizame, usule aykırı işler, hakkaniyete, beşeriyete sığmayan işler yapıyorlardı. Biz de bunları meydana çıkarttığımız için çıban başı görüyorlar otomatik olarak.
artık yani şimdi yedi sekiz tane kurşun sıktılar.
Evet.
Bundan sonra karışmazsınız herhalde.
Direkt bizi öldürmeye sıktılar zaten.
<clears throat> Bundan sonra karışmazsınız herhalde usulsüz işlere.
Direkt bizi direkt bizi öldürmeye. Devletimiz var bizim arkamızda. Önce Allah'ımız, sonra devletimiz var.
Tabii tabii tabii. Çok geçmiş olsun.
Rica ederim.
Evet.
Sağ olun.
Değerli takipçilerimiz, geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun.
Kahramanmaraş İstiklal Mahallesi'nden bize gelen ihbar doğrultusunda geldik. Abimizle bir konuşma yaptık. Bundan sonraki haberimizde nerede olacağımız belli değil ama milletin yanında olacağımız kesin.
Yani Tufan Bey, bir de şöyle bir şey var.
Allah'a emanet olun.
Ben saat dörde kadar bekledim. Bu planlanmış. Bu olay tamamen planlanmış.
Yani sizin evinizi bilen,
Bugün bugün itibariyle hiç kimseyle telefon görüşmesi dahi yapmadım. Yani planlanmış, tasarlanmış.
yani bugün pazar olduğu için, pazarlı, pazar olduğu için diyorsun.
Kumpası ayarlamışlar. Evet, evet. Evet. Yani bugün de çocuklarımla çıkmadım hasbelkader. Belki onlarla çıksaydım.
Evet, evet. Onda da var bir hayır o zaman.
Yani vardır.
Evet, geçmiş olsun öncelikle.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet, son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, kanımız canımız size fedadır. Sayın Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanımız, biz burada, ben üç yıldan beri yaklaşık bu hukuksuz işlerle, usule uygun olmayan işlerle mücadele ediyorum. Hem bana yapılan yanlışlar, hem kamuya yapılan yanlışlarla nezdinde hem savcılarımız beni kısmen, ismen bilmektedir. Yani geçirmediğim soruşturma türü kalmadı. Aklınıza, izanınıza sığmayan, sığ, sığmayacak şekilde beni dolaylı yönden her türlü şikayet etti bu şahıslar. Sürekli soruşturma geçittiriyorlar zaten. Ben de savcılarımıza sürekli dertlerimizi izah ediyorum. Ben de konuları aktarmaya çalışıyorum. Ama son iki yıldan beri, üç yıldan beri soruşturmaları yürümeyen dosyalar var. Gidiyorum, başsavcı vekilimizden son olarak randevu talep ettim, görüştüm, sağ olsun ilgilendi. Başsavcı, başsavcımızdan e, randevu talep ettim, görüşemedim. Sayın Cumhurbaşkanım, beni alsınlar, oturayım, anlatayım, kanuna, nizama, hakkaniyete, beşeriyete sığmayan, sığmayacak şekilde iş ve işlemler yapan herkesi tek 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 anlatırım. Burada mafyacılık oynanmaktadır, korkutma planları yapmaktadır, ürkütme planları yapmaktadır. Bugün beni öldürmeye çalışılabilir, çalıştılar veyahut da yaralamaya veyahut da korkutmaya çalıştılar. Her neyse, çocuklarım olabilirdi yanımda. Bugün yarın başka insanların da bu olaylar başına gelebilir. Biz hakkımızı korumak istiyoruz. Haklarımızdan başka kimseden bir şey istemiyoruz. Bu nezle, bu, bu, bu doğrultuda kanun, nizam ne gerekiyorsa herkes için aynısı yapılmasını istiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, kanımız canımız size fedadır. Sayın Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanımız, biz burada ben üç yıldan beri yaklaşık bu hukuksuz işlerle, usule uygun olmayan işlerle mücadele ediyorum. Hem bana yapılan yanlışlar hem kamuya yapılan yanlışlarla nezdinde hem savcılarımız beni kısmen, ismen bilmektedir. Yani geçirmediğim soruşturma türü kalmadı. Aklınıza, izahınıza sığmayan, sığ, sığmayacak şekilde beni dolaylı yönden her türlü şikayet etti bu şahıslar. Sürekli soruşturma geçittiriyorlar zaten. Ben de savcılarımıza sürekli dertlerimizi izah ediyorum. Ben de konuları aktarmaya çalışıyorum. Ama son iki yıldan beri, üç yıldan beri soruşturmaları yürümeyen dosyalar var. Gidiyorum başsavcı vekilimizden son olarak randevu talep ettim, görüştüm, sağ olsun ilgilendi. Başsavcı, başsavcımızdan e, randevu talep ettim, görüşemedim. Sayın Cumhurbaşkanım, beni alsınlar, oturayım, anlatayım, kanuna, nizama, hakkaniyete, beşeriyete sığmayan, sığmayacak şekilde iş ve işlemler yapan herkesi tek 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 anlatırım. Burada mafyacılık oynanmaktadır, korkutma planları yapmaktadır, ürkütme planları yapmaktadır. Bugün beni öldürmeye çalışılabilir, çalıştılar veyahut da yaralamaya veyahut da korkutmaya çalıştılar. Her neyse, çocuklarım olabilirdi yanımda. Bugün yarın başka insanların da bu olaylar başına gelebilir. Biz hakkımızı korumak istiyoruz. Haklarımızdan başka kimseden bir şey istemiyoruz. Bu nezle, bu, bu, bu doğrultuda kanun, nizam ne gerekiyorsa herkes için aynısı yapılmasını istiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.